Kafir için tüm latifeleri bitmeden ruhu kabzedilmez derste denildi. Bu ne demektir? Allah adili mutlaktır, rahimi mutlaktır, kerimi mutlaktır. Tövbe edecek son latifesini öldürmeden diyor hiçbir kafirin ruhunu diyor kabzetmez. Yani ahirette hiçbiri lisanı halle dahi şunu diyemez. Allah bizim sonumuzu hayretsin, sonumuzu bilmiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Benim şu latifem vardı. Bana mühlet verseydin belki de tövbe edecektim diyecek hiçbir latifesi kalmadan, yani o derste bu cümle şunun için geçmişti. 70 yaşındaki meşhur bir münafık cehennemin dibine vurdu, şu anda öldü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanıydı bu. Veya bir taş düştü, en son tabana vurdu. Düşecek başka yeri kalmadı. Harcayacak latifesi kalmadı. Tabana vurdu artık. Artık hareket edecek yeri de kalmadı. O zaman onun durmasının manası da yok. Hatta dersin başında var. O halen da yaşayacak olsaydı küfür üzerine devam ederdi. Halin devamı sonsuza kadar dünyada yaşasaydı sonsuza kadar Ebu Cehil, Ebu Cehil olacaktı. Hiçbir zaman dönmeyecekti. İradesini son noktaya kadar, en son latifesini öldürünceye kadar kullandı. Bilinçli veya bilinçsiz. Büyük ihtimal iradesi olduğu için bilinçli. O zaman onun ruhu en son latifesi ölmeden, kendisi ona kesb istihkak etmeden ruhu diyor kabzedilmez. Bunun yaşı yok. Yani şurada bırakır, burada bırakır, orada bırakır. Yani ona göre adili mutlaktır, adaletlidir. Allah zulmetmez, insan kendi kendine zulmeder.